Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. iki bin yirmi birdeki satın alma listelerimizin en tepesine ve sonuncusuna geldik. Bu videomuzda altı bin beş yüz T L üstü telefonlar listesi yapıyoruz. Ama daha öncesinde beş bin, altı bin beş yüz, beş bin, üç bin beş yüz, iki bin beş yüz, üç bin beş yüz ve iki bin beş yüz T L altı telefonları zaten listelemiştik. Onların hepsini açıklamalar bölümünde ve sabit yorumda görebilirsiniz. O videolarda zaten hali hazırda mevcut olduğunu söyleyelim efendim. Burada artık e, ben core performans istiyorum kardeşim diyenler için hem fiyat performansa da odaklayan hem de üstüne çıkan her biri de birer amiral gemisi telefonlardan listemizle en ucuzu olan e, ki aslında yedi bin iki yüz T L ile başlıyorum e, ama e, burada baktığımızda hani altı bin beş yüz yedi bin iki yüz arasında da böyle çok da direkt listeye alınabilecek bir telefon göremedim ve listenin en ucuzu nasıl oluyorsa bir iPhone oluyor. iPhone on bir e, şu anda e, yedi bin iki yüz T L'lik fiyatıyla en uygun fiyatlı telefon. Bu arada ben bu videoyu yedi Nisan'da çektiğimi söyleyeyim arkadaşlar. yedi Nisan'daki fiyatlara göre e, en ucuz e, modelinin, yani listede bulabileceğimiz farklı sitelerdeki en ucuz fiyatıyla beraber e, bahsettiğimi söyleyeyim. iPhone on bir altı nokta bir inçlik H D Plus Liquid Retina ekranı var. H D R desteği mevcut. A on üç Bionic gibi gayet güçlü bir işlemcisi var. dört gigabayt RAM'i, altmış dört, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alanı seçenekleri var. Ama bizim bahsettiğimiz tabii ki altmış dörtlük olduğunu da söyleyelim. on iki on iki iki adet e, kameramız var. on ikişer megapiksellik çok güzel fotoğraf, çok güzel video çekebilen bir cihazdır kendileri. üç bin yüz on miliamperi de on sekiz wattlık şarjla dolduruyor iPhone on bir. Hala da belki de bu yılın tartışmasız, hatta bir buçuk yıldır en iyi fiyat performans telefonu, üst seviye şey istediğinizde. Tek eksiği ekranı ama ekranı da o kadar zaten aşırı kötü değil. E, bu açıdan da güzel bir tercih olabiliyor. Hemen ee, bir üste çıktığımızda burada zaten artık fiyatlar biraz böyle atlaya atlaya gidiyor. Çünkü bir üstünde sekiz bin yedi yüz T L'ye iPhone on iki mini var. iPhone on iki mini beş nokta dört inçlik Full H D Plus Super Retina X D R O L E D bir ekrana sahip. Aslında AMOLED bir ekranı var. Tabii ki gayet kaliteli. H D R on ve Dolby Vision desteği var. Ve bunu mini'de bile sunmaları mükemmel bir artı. Bu sefer A on dört Bionic var. A on dört Bionic bu konuda zaten ne kadar iyi olduğunu biliyorsunuz. dört gigabayt RAM, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı gigabayt depolama.
Yine on iki on iki bir kameramız var ama tabii ki iPhone on birden daha iyi çekebilen bir kameraya sahip oluyorsunuz. iki bin iki yüz yirmi yedi miliamper bataryası yirmi wattla şarj oluyor. Pil durumunda, e, eski iPhone'lardan iyi ama yine de süper bir pile sahip değil ama yine o küçük ekranlı bir telefon arıyorum ama aynı zamanda aksın gitsin diyorsanız da iPhone on iki mini gayet bunu karşılayabilecek bir telefon olduğunu zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. dokuz bin bandına sıçrıyoruz. dokuz bin yüz elli T L'ye Huawei P kırk Pro. Hem tasarımıyla hem kamerasıyla hem video performansıyla gayet güzel. Evet, video performansı bundan sonra sayacağım telefonların birazcık gerisinde kalıyor ama <laughs> yine de, e, fotoğraf vesaire gibi performanslarıyla çok ön planda. Tek eksiği tabii ki Google Play servisi olacak ama Google Play servislerini de son dönemde artık kurabiliyorsunuz. O da ayrı bir, e, seçenek. altı nokta elli sekiz inçlik Full H D Plus O L E D H D R on ve doksan hertz tazeleme hızı sunan bir ekranı var. Gayet akıcı, gayet canlı, gayet güzel bir ekran kullanmışlar. Kirin dokuz yüz doksan var. E, Kirin dokuz binin yanında tabii ki biraz geride kalıyor ama Kirin dokuz yüz doksan listedeki birçok cihazdan hala daha çok daha iyi bir işlemci. sekiz gigabayt RAM, on iki iki yüz elli altı beş yüz on iki depolama, arttırma seçeneğiniz var ama yok diye düşünelim. Çünkü Huawei'nin kendi kartlarıyla yapabiliyorsunuz. Ve, e, yani Türkiye'de şu an hala satılıyor mu bilmiyorum da satılınca da çok pahalı oluyor. Siz ona göre depolamanızı doğru seçmenizi tavsiye ediyorum. elli megapiksellik ana, on iki megapiksellik beş x zoom yapabilen telefoto lensimiz, e, kırk megapiksellik geniş açılı, bir de T O F üç D sensörümüz var. Gerçekten fotoğraflarda çok çok iyi iş çıkarabilen telefonlardan biri. Çıktığı zaman D X O Mark'ta direkt tepeye oturmuştu zaten. Selamun aleyküm deyip. E, dört bin iki yüz miliamperi kırk wattla doldurmak da gayet iyi bir değer. Hem zaten Huawei öyle bir batarya götürüyor ki yani siz yoğun kullanımda bile bir günü çok rahatlıkla çıkartabilirsiniz bu telefonda. Normal kullanıcı iki günün sonlarına bence zorlayacaktır diye düşünüyorum. on bin sınırına geldiğimizde dokuz bin dokuz yüz T L'ye iPhone on ikimiz var efendim. altmış altı nokta bir inç iki K değerindeki Super Retina X D R O L E D ekranımız var. Ee, burada en azından çözünürlüğümüz artık daha iyi seviyeye geliyor, e, iPhone on iki mini'ye göre. Dolby Vision, H D R on vesaire desteğimiz tabii ki var. Yine A on dört Bionic işlemcimiz, yine dört gigabayt RAM, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı depolama ama altmış dördü arttıramıyorsunuz. Orada öyle bir dezavantajı var. Bu kadar üst seviyede altmış dört biraz dert olabilir. Onu düşünerek biraz daha üstüne çıkmanız gerekebilir. on iki on iki kameramız ama bu kameralar gayet iyi çekim yapıyor. Dolby Vision falan filan çekebiliyorlar. Garip, gerçekten güzel kameralara sahip iPhone on iki. iki bin sekiz yüz on beş miliamperlik bataryası da yirmi wattla şarj olabiliyor. Kablosuz şarjı da var.
O MagSafe'le falan filan alabiliyorsunuz ama aksesuarlar birazcık fazla pahalı tabii ki iPhone kanadında. Ama iPhone'un da akıcılığı, rahatlığı gibi bir avantaj varken listeye almamak olmazdı tabii ki. Devam ettiğimde tam on bin sınırında benim de hala kullandığım, Ersin abinin de kullanmaya devam ettiği, hala benim favorim olan OPPO Find X iki. altı nokta yedi inçlik iki K AMOLED bir ekranımız var. H D R on Plus desteği var. yüz yirmi hertz tazeleme hızı sunuyor ve on bitlik ekran deneyimini bizlere sağlıyor. bir milyar renk gösterebiliyor. Ben gerçekten dizi film izlerken de bunu kullanıyorum. Oyun oynarken de, YouTube'dan birileri izlerken ya da bizim videoları kontrol ederken vesaire derken çok güzel bir ekran deneyimini zaten sizlere incelemede detaylıca anlatmıştım. Snapdragon sekiz yüz altmış beş var. Artık sekiz yüz seksen sekiz gündemimizde olsa da hala da Türkiye'de e, yanlış bilmiyorsam resmi satılan sekiz yüz seksen sekizli bir cihaz yok. Yani hala oldukça güçlü. sekiz yüz on iki e, RAM seçeneği olsa da Türkiye'ye direkt on iki gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alanıyla beraber geldi. Bol bol depolama, bol bol RAM'imiz var. E, bu açıdan gayet rahat bir telefondan bahsediyoruz. Ve e, dört bin iki yüz miliamperlik bataryasını altmış beş watt gibi maşallahı olan bir şarjla yarım saatte fulluyorsunuz. Ben o kadar rahat ediyorum ki onunla. Mesela tam ofisten çıkmak üzereyken işte diyelim başka bir arkadaşımın yanına ziyarete falan gideceksem, aa benim şarjım bitmiş dediğimde daha önceleri çok üzülürdüm. Şimdi dur ya takayım diyorum. iki dakika e, hazırlanayım edeyim, çantamı toparlayayım falan derken çoktan zaten yeteri kadar şarj etmiş oluyor. Onun keyfi gerçekten ayrı. kırk sekiz megapiksellik ana, on üç megapiksellik iki x zoom yapabilen telefoto ve on iki megapiksellik geniş açılı kameramız var. Videoda çok çok iyi, inanılmaz iyi sabitliyor. Ben fotoğraflarından da çok keyif alıyorum. E, ama e, geçtiğimiz günlerde yaptığımız kör randevuda en az puanı bu almıştı. Ama rakiplerine baktığımızda S yirmi bir Ultra'sı, Mate kırk Pro'su, e, Mi on Ultra'sı gibi böyle çok baba telefonlar vardı. Onların arasındaki en ucuzu ve bence hala keyifli sonuçlar verebiliyor. Ben hala çektiğim fotoğrafları falan bundan çekiyorum. Farklı bir cihazı test etmediğim sürece. Gelelim Samsung kanadında normalde S yirmi bir Ultra'yı falan beklersiniz ama ben on bin sekiz yüz T L'lik fiyatıyla buraya Note yirmi Ultra'yı koydum. E, bence Note yirmi Ultra hem S Pen deneyimi hem tasarımı hem de genel performansıyla çok güzel bir cihaz. altı nokta dokuz inçlik iki K değerinde dinamik AMOLED ekranımız var. H D R on desteği var. yüz yirmi hertz tazeleme hızı var. O da adaptif olarak sunuyor. Gerektiğinde size açıyor. Exynos dokuz yüz doksan var. Exynos dokuz yüz doksan'ı en azından burada biraz daha düzgün kullanmışlar gibi geliyor. Mesela S yirmi F E'de çok kötü performans sergilerken Note yirmi Ultra'da güzel bir performans sağlıyor. Belki kasanın yapısı, iç malzemelerin falan filan tabii ki burada avantajı olabilir. on iki gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki depolama alanımız var. Bakır renklisi çok güzel duran bir telefon.
dört bin beş yüz miliamperlik bataryayı yine yirmi beş wattla şarj ediyorsunuz. Yani Samsung daha yirmi beşi yirmi altı bile yapamadı maalesef. Ama yüz sekiz megapiksellik ana, on iki megapiksellik periskop lensimiz ve on iki megapiksellik geniş açı, e, kamerasıyla gayet iyi çekimler yapıyordu. E, S yirmi bir Ultra'da da kıyasladığımızda D X O Mark'taki aldığı skora falan baktığımızda sanırım Samsung'un en iyi kameralı telefonu galiba Note yirmi Ultra. E, fiyatına da baktığımızda on bin bandında, yani gayet bu değerleri verebilecek ve S Pen deneyimini de keyifle kullanabileceğiniz bir cihaz haline gelmiş. E, ama tabii ki karar sizin. Gelelim aslında fotoğraf konusunda ilahlara. on üç bin beş yüz T L'ye inen fiyatıyla Huawei Mate kırk Pro gerçekten muhteşem fotoğraf videolar çekebiliyor. Zaten daha yeni Mi on bir Ultra'ya geçildi. E, bayağı uzun süredir D X O Mark'ın bir numarasında aşağıya öyle bakınıyordu sıkılıp. Artık üstüne bir, e, model daha gelmiş oldu. altı nokta yetmiş altı inçlik iki K'lık değerli bir O L E D ekranımız. doksan hertz tazeleme hızı, H D R on desteğiyle, yani gerçekten video falan izlemek, içerik tüketmek çok keyifli. Ben kullandığım süreçte ki her zaman yanımda aslında taşıyorum, özellikle fotoğraf, video çekebilmek adına. Yani bir video kamerası olarak, dijital kamera olarak kullanabileceğiniz çok önemli bir cihaz. Özellikle ışık yeterli olduğunda muhteşem iş çıkartıyor. Bunu da elli megapiksellik ana kamerasıyla değil, yirmi megapiksellik geniş açılı kamerasıyla çok güzel yapıyor. Video performansı geniş açıda çok daha iyi. Bir de on iki megapiksellik beş x zoom yapabilen yardımcı sensörümüz var. İster yakınlaştır, ister uzaklaştır. Kamerada çok iyi iş çıkartıyor. sekiz gigabayt RAM'imiz, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki gigabayt depolama alanı seçenekleri var. Bizdeki iki yüz elli altı versiyonu olduğunu söyleyelim. Kirin dokuz bin ise hala geçilebilen bir işlemci değil. Dünyanın en iyi mobil işlemcisi desek hala daha değişmedi. Ee, bir de ilerleyen dönemde HarmonyOS de buna gelecektir. Hani bu Google yok vesaire derdini bence HarmonyOS ile kendi artık ekosisteminde çok daha iyi hale getirecekler. Bir de MateBook, MatePad, e, işte, e, Huawei Watch G T iki, G T iki Pro falan bir de kulaklığını kullanıyorsanız ekosistem açısından mis gibi bir cihaz haline geliyor. Hala da en güçlü ve en güzel telefonlardan biri deyip yine kamera konusunda efsane işler yapan ama fiyatı da on üç bin sekiz yüze çıkartan iPhone on iki Pro var. Pro Max'i dahil etmedim. Pro Max ekran büyüklüğüyle kamerada da bir ufak değişiklik olsa da hani ekranı çok büyük ve ağır gelen bir telefondu benim için.
Pro çok daha değerli olduğunu düşünüyorum. altı nokta bir inçlik yine iki K Super Retina X D R O L E D ekranımız var. Dolby Vision destekli. Burada boyutlar iPhone on iki ile Pro arasında aynı seviyede. A on dört Bionic var ama RAM'imiz altı G B'a çıkıyor. yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki seçeneklerimiz var. yüz yirmi sekiz depolama bence gayet yeterli yani. Ee, üstüne isterseniz tabii ki çıkabilirsiniz. Kamera tarafında iki değil üç kameramız var. Yine hepsi on iki. Bir tanesi iki x zoom yapabilen ve ekstradan LiDAR dediğimiz sensörümüz geliyor. Işık sensörü, çok daha iyi odaklama ve Dolby Vision videolar çekebiliyorsunuz. Al film çek bir kameraya sahip. Özellikle benim işim işte Instagram'da video çekmek, fotoğraf çekmek, Instagram canlı yayını yapmak falan diyorsanız en güzel, en önemli influencer telefonu olmuş durumda ki Instagram'daki influencerlara bakarsanız zaten hepsi de iPhone on iki Pro ya da büyük ekranlı seviyorsa Pro Max'e geçebiliyorlar. Siz de hani amacınız biraz daha büyük ekran olsun diyorsanız tabii ki Pro Max'e geçebilirsiniz ama orada fiyat birazcık daha fazla coşuyor. iki bin sekiz yüz on beş miliamper bataryası yirmi wattla şarj oluyor. iPhone on iki ile on iki Pro'nun bataryaları eşit. Ee, ama Pro'da çok daha fazla şey sunabilen bir cihaz diyerek ben listemi burada durduruyorum. S yirmi bir Ultra'yı dahil etmeme sebebini söyledim. Bence kamerada birazcık geriye kalması ile, e, ve Note deneyiminin ayrı seven biri olarak eklemek istemedim ama tabii ki S yirmi bir Ultra'da iPhone on iki Pro Max de dahil edebilirsiniz. Katlanabilirlere falan girmedim. Hani, e, Mate X S ya da Galaxy Fold'lardan birini almak istiyorsanız tabii ki yine alabilirsiniz ama orada fiyatlar artık bayağı uçuyor gidiyor. Yani biz, benim listem aslında yedi bin ila on üç bin sekiz yüz T L arası oldu. altı bin beş yüz T L'den fazla paranız varsa ona göre alabileceğiniz telefonlardan. Tabii ki bu dönemde artık gitgide lansmanlar artıyor. Yeni cihazlar da gelmeye başlayacak üst seviyelerde. Ee, orada bunlara ekleme olacaktır ama o zaman yeni bir liste zaten yapacağız. Şu anda piyasada bulunan resmi satışlı telefonlardan yaptık. OnePlus'ı soranlar çıkabilir. Ben sadece resmi Türkiye garantili cihazları ekledim. Evet, orada bir distribütör var ama resmi OnePlus Türkiye olmadığı için bu listemizde yok. Ama onun dışında ya Aydoğan bence burada bu olabilirdi, bunu atladım mı, bunu niye unuttum falan dediğiniz şeyler varsa ya da bunun burada ne işi var, bence bu olmamalıydı dediklerinizi her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Dediğim gibi yedi Nisan'da çektim bu videoyu. yedi Nisan'daki fiyat skalasına göre böyleydi. Bunun fiyatı artıp altı bin beş yüz T L'nin üzerine çıkıp tercih edilebilen bir telefon olabilir. E, yeni gelen bir telefon olabilir. Şu andaki piyasadaki telefonlarla oldu. Umarım bunların hepsini bir sonraki dönemde altı bin beş yüz T L altı telefonlarda da sıralayabiliriz ki, e, altı bin beş yüz T L altında da güzel cihazlar olur. Diğer uygun fiyatlı telefonları açıklamalar bölümünde ve yorumlara sabit bir şekilde görebilirsiniz efendim. Başka bir dönemde ilerleyen, yani büyük ihtimalle bir iki üç ay sonra maksimum tekrar güncel listeyle iki bin yirmi bir telefonlarıyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.